Herkese merhaba arkadaşlar. Fiyat düştü. Acil satılık esnek ödeme şekilde arkadaşlar. 12 milyon 500 bindi. 11 milyon 500 bin üzerine düştü. Bunun üzerinden pazarlık ve yine mantıklı takas tekliflerine ve esnek ödeme şekline açıktır. Nasıl yani derseniz de 7,5-8 milyonuz bir rakamınız vardır. Geri kalanı döviz bandında taksitli bir şekilde ödeme şeklimiz var. Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'ndeyiz. Denize 800 metre mesafede köşe konumda 270 metrekare 3+1 çift odası da ebeveyn banyolu arkadaşlar. Zemin katta da bir odamız var. Taş ev çok güzel bir köşe konumda taş evi izleyeceğiniz. Hatta bakın şuraya da kalpten bir taş şekli yapmışlar. Çok güzel arkadaşlar. 268 metrekare köşe konumdayız. Denize 800 metre mesafede Didim'de Akbük ortasında Sahte Cennet plajına 800 metre mesafede aşağıda çok güzel bir beyaz kum sahilimiz var. Yani buraya geldiğinizde sessizliği, sakinliği, şehir karmaşasından uzaklığı seviyorsanız da mantıklı bir villa arıyorsanız da bu villa sizler için uygun bir villa arkadaşlar. İçi dışı tamamen taş işçiliğiyle yapılmış. Bodrum taş işçiliği kullanılmış. Buradan baktığımızda otopark giriş alanımız var. İstenirse de havuz yapmaya alanı da müsait var. İstiyorsan gel yavaştan girelim. Drone görüntülerini de eklemesini yapacağım. İçeriye girdiğimizde burada çok geniş bir otopark alanımız var. Hemen böyle bir parça burada toprak alanımız var. Sonra buradan başlayıp arkaya doğru devam eden bir toprak bahçe alanımız var. Bakın buraya isterseniz böyle güzel bir kamelya yapıp isterseniz de otoparkınızı dışarıda da bırakabilirsiniz. Şu alana bir havuz yapılmaya metrekaresine müsait. Hatta böyle dibe doğru sonsuzluk böyle havuz hissiyatı verebilirsiniz. Güzel de bir havuz çıkar. Ama bence ya deniz burada 800 metre mesafede. Yani bir görsellik olsun diye istiyorsanız veya illa benim de bir havuzum olsun diyorsanız da müteahhit firmayla da anlaşıp sizlere havuzlu bir şekilde teslim de edebiliriz. Böyle başlayan toprak alanımız var. Bakın bahçe duvarlarımız, binamızın tamamı çok güzel. Zemin katta odasının olması ve ebeveyn banyolu olması da çok güzel. Geniş bir ebeveyn banyosu var. Üst kattaki daha geniş hatta. Teras alanında bir odamız daha var. Jiyotin camlarıyla yapılmış çok güzel de bir deniz manzaramız var. Burası Yeni Ümitler diye bölgesi geçiyor. Mevki olarak arkadaşlar böyle genelde 240 metrekareli 20-40 imarlı arsaların bulduğu güzel güzel projelerimizin yapılacağı, hatta şöyle baktığımızda yani Yeşiltepe'den bile daha mantıklı bir bölge. Yani burası denize çok yakın. Yeşiltepe denize 6 kilometrede. Hatta burada mercimek bölgesi var. Aşağıya biraz daha indiğimizde orada Barut Otel'e yakın mevkiler var. Hem merkezi konumlara yakın hem de denize yakın arkadaşlar. Buralarda yaşamlar biraz daha güzel ve daha rahat açıkçası. Canınız sıkılmaz. Burada bir kamelya alanımız var. İşte fayans işçilikleri yapıldı. Buraya bir güzel bir ahşap bir pergüle çok şık olur bence. Yani güzel bir ahşap cevizden pergüle yaptığınız üstünü böyle kiremitten çok şık durur. Böyle baktığımızda da böyle bir işlek bir yer değil. Şehir gürültüsü yok, araba vızırtısı yok. Yani tamamıyla geldiğinizde yaz kış da kullanabilirsiniz. Tamamen şeyde. Şimdi burası betonarme, yani bildiğimiz Tamamıyla bir radye temel atılmış. İskanı var. Evrak eksikliği yok. Hiçbir problemimiz yok. Satışa engel bir durumumuz yok arkadaşlar. Gel eşyanı düz yerleş arkadaşlar. 1 metre kadar basamak alıyor. Yani çok güzel bir temeli atılmış radye temelimiz var. Nemden, rutubetten de çok uzak bir bu proje. Çünkü baksana 1 metre yüksek alıyor. Şimdi içeri girdik. Burada güzel bir antre koridorumuz var. Merdivenin altında WC lavabomuz var. Lavabolarımız da çok şık bu sırada. Hemen ben salon alanına doğru girmek istiyorum. Yani baktığımızda içi dışı komple taş. Şurada da çok güzel bir ahşaptan bir kiriş kullanılmış. Pimapenlerimiz hoş. Otomatik panjurlarımız var. Fransız balkonumuz var. Yani bu bölgede tek bir proje. Başka eşi benzeri yok açıkçası. Hatta şöyle uyumlu olmuş. Yani çok abartılmamış. Yani eğer bu mutfak dolapları da ahşaptan olsaydı evin içi biraz boğuk olurdu. Renkli modern renklerden dolap kapakları yapılmış. Bakın çimstone tezgahımız var. Burada evye alanımız güzel. 60'a 120 ara tezgahla böyle ne bileyim açık grisi, antrasitin bir tık açığı, duman grisi deriz buna. Bu renklere güzel bir renk yapılmış. Siyah füme camımız var. Burada farklı bir taş işçiliği yapılmış. Bakın burada bir farklı taş işçiliği yapılmış. Bundan bir ay önce kadar da bu videoyu ben tekrar çekmiştim. Fiyatı düşünce tekrar sizlere hatırlatma videosu olarak da çektik. Şöyle baktığımızda tavanımız çok güzel. Yüksekliğimiz o. Bina içerisinde nem, rutubet hiçbir şey yok. Buzdolabı alanımız, hemen yanında bulaşık makinesi, hemen fırınımız. Ya bunları tek tek <laughs> anlatmaya gerek yok açıkçası. Biliyorsunuz tabii ki biz de sizlere şey şeklinde anlatabilelim diye böyle konuşuyoruz işte açıkçası. Evet, gel bakalım. Şimdi çelik kapımız güzel. Hemen koridorumuzun yanında merdivenin alt kısmında bir WC alanımız var. Burada böyle bir depo kiler yapmaya alan bırakılmış. Vitranın gömme rezervuarı. Hemen güzel bir yuvarlak bir lavabomuz var. Yani müteahhiti yakın bir arkadaşım, çocukluk arkadaşı diyebiliriz. Tabii benden 3-4 yaş büyük abimin sınıf arkadaşıydı açıkçası. Geldiğimizde güzel bir pazarlık, dediğim gibi bir esnek bir ödeme yapabiliriz. Kalite hiçbir malzemeden kalitesinden kaçılmamış. Yani baktığınızda Çamsa'nın en iyi laminatları, lavabo bataryaları olsun hepsi en iyi kalitede. Misal doğramalar olsun, otomatik panjurlar olsun hepsi en iyi kalitede yapılmış. Uygun vermesinin sebebi şunu söyleyeyim. 5 taneye yakın projesi var. 5 taneye yakın projesi var. Bunlardan 2 tanesini acil bir şekilde satmak istiyor. Yeni başlayacağı toplu bir konut daire projesi var açıkçası. Ondan kaynaklı bu fırsattan yararlanmak istiyorsanız gelip bakarsınız, güzelce yerinde gezeriz. Ondan sonra bir pazarlığa otururuz. Param mı eksik? Gel, sıkıntı yok. Taksit mi istiyorsun? Yapalım. Duşakabin alanımız bakın ne kadar geniş bir ebeveyn banyosu. Bakın burası ebeveyn banyosu. Zemin kattaki ilk odadayız. Güzel bir buraya duşakabini gelecek. Vitranın gömme rezervuarı istenirse şimdi zemin katta olduğumuz için de bu odaya da bir çamaşır makinesi konulabilir yerimiz var. Hemen yanında da çok şık bir lavabo alanımız var. Böyle yuvarlak lavabolarımız da güzel olmuş. Evet.
Yukarıya doğru çıkalım. Yukarıda bunun üst katında bir odamız daha var. Hemen karşısında da jiyotin camlı teras alanı. Yani aslında orası terasmış, odaya çevrilmiş. İstenirse de oraya bir lavabo, duş, WC falan da yapılabilir açıkçası. Şimdi üst kata çıktık. Yine aynı şekilde zemin kattakinin projesiyle aynı şekilde bir yatak odamız var. Hatta bizim şurada bu sefer girinti alanımız var. Nasıl bir alanımız var? Ufak bir gardırop, giyinme alanı yapabilirsiniz. Yani açık raflar döşenirse taş duvarla çok güzel olur bence. Yani ahşaptan böyle açık raflar, askılıklar falan bazı yerlerde görmüştük. Onlar da burada güzel olur. Giyinme, ufak bir giyinme alanı. Buraya da bir boy aynası hoş olur. Şurada hemen yatak başlı alanımız. Bu otomatik panjurun kumandasının pilinde herhalde şarj pili bitmiş. Açamadık. Güzel bir cephemiz var burada da arkadaşlar. Evimizin yönü doğu, güney, batı. Yani çok güzel. Hem güneş ışını hem de ışını alıyor, sıcaklık alıyor. Bu taş olduğu için de yazın böyle serin, kışın sıcak bir ev olacak arkadaşlar. Aşırı bir ekstra olarak bir zaten bu buralarda öyle bir soğuk bir hava yok açıkçası. İklimimiz çok güzel. Evet, yine aynı şekilde alt taraftaki gibi güzel bir ebeveyn banyomuz. Bakın hepsi güzel markalardan yapılmış. Artema'nın arkadaşlar duş başlığımız çok güzel. Hem de el var burada. Yine duşakabinlerimiz gelecek. Vitranın gömme rezervi var. İstenirse de çamaşır makinesi buraya da konulabilir. İki tane de koyabilirsiniz tabii ki. Buradan da hemen nereye çıkalım? Terasa çıkalım. Bak burada da güzel bir antre alanımız var. Burada bir galeri boşluğu hissiyatı verilmiş güzel bir avize. Hatta biraz daha uzun, daha bir toplu moplu avizelerden yapılsaymış daha güzel olur. Ama tabii ki çıktık Kaptan Köşkü'ne. Camlarımız biraz kirli. Normalde biraz daha bir manzaramız var. Tabii bunu size ekranda yansıtamıyoruz. Her videomuzda da söylüyoruz. Çünkü mercekler ilk yakın görselliği daha iyi anlatıyor. İlerkilerine şeydir yerine geldiğinizde manzaramızı da görmüş olacaksınız arkadaşlar. Böyle bir yatak odamızda son. Burada ebeveyn banyosu yok ama yapmaya tesisatları bırakılmış. Yani istersen ebeveyn banyosu bırak, istersen de buraya bir lavabo. Açıkçası buraya bir lavabo mutfak tarzında. Yani geldim burada teras alanında oturmak istiyorsun. 2+1 bana yeter diyorsun. Ve rahatça da ben geleyim burada oturayım, vaktimi burada getireyim, çalışma ofisimi burada yapayım derseniz de güzel. Traverten görünümlü 60'a 120 seramiklerle duvar taş işçiliği de çok güzel olmuş. Bunlar jiyotin camlar arkadaşlar. Eğiliyor. Şuraya kadar geliyor komple. Güzelce havalandırıyorsun. Esinti çok güzel oluyor. Bu arada biz ön kademedeyiz. Yani bizim önümüzde tamamıyla yeşil alan park. Hiçbir zaman da bir proje gelmeyeceğiz. Köşe konumdayız. Çok güzel bir ev. Benim çok hoşuma gitti. Fiyat 11 milyon 500 bin lira. 11 milyon 500 bin lira. Ne olur bu dersin? Ararsın beni. Bir teklifim vardır. Muhakkak sizin de bir bütçeniz vardır. Bunlar aramayla, görüşmeyle, başlamayla, iletişime geçmeyle hitaba geçer.
Bir araban vardır. Bir daha önceden bu bölgeden almış olduğun arsan vardır. Farklı bir ticaretin vardır. Bize iletirsin. Biz de ona göre mal sahibiyle bir ticaret başlatırız. Sizler için hayırlılara vesile ise bu yaşam alanı artık sizlerin olur. Biz tanıtımımızı yaptık. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.